Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Ben Mert Dokuzoğlu. İlk haberimiz Süper Lig'den geliyor. Süper Lig'de on üçüncü hafta oynanan iki karşılaşmayla tamamlandı. Konyaspor'la Antalyaspor golsüz berabere kalırken yedi gollü düelloda kazanan Trabzonspor oldu.
Trendyol Süper Lig'in on üçüncü hafta mücadelesinde Konyaspor'la Antalyaspor golsüz berabere kaldı. Bu sonuçla Konyaspor puanını on beşe, Antalyaspor ise on dörde yükseldi. Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Trabzonspor deplasmanda Başakşehir'e dört üç mağlup etti. Bu sonuçla Trabzonspor puanını yirmi sekize yükseltti. Başakşehir ise on üç puanda kaldı. Trabzonspor'da Edin Visca Başakşehir maçının sekizinci dakikasında Feste Ebose'nin sert müdahalesinin ardından sakatlandı ve oyuna devam edemedi. Başakşehirli Ebosele bu pozisyonda onuncu dakikada kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Karşılaşmada Trabzonspor, Felipe Augusto, Onuachu ve Muçi'nin iki golüyle galibiyete uzanırken Başakşehir'in gollerini Zelke, Shomurodov ve Bertuğ Yıldırım kaydetti.
Süper Lig'in on üçüncü haftasında Rams Başakşehir Trabzonspor'a dört üç mağlup olurken karşılaşma sonunda her iki teknik adam Nuri Şahin ve Fatih Tekke'nin açıklamaları geliyor ekranlarınıza.
Süper Lig'in on üçüncü haftasında Başakşehir sahasında Trabzonspor'a dört üç mağlup oldu. Turuncu lacivertli ekibin teknik direktörü Nuri Şahin karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Şahin, benim için önemli olan maçın kalitesi, bu hakemlerle işimiz çok zor diye konuştu.
üç gol attık on kişiyle. Trabzonspor gibi bir rakibe karşı on kişi kalıp üç gol atmak çok kolay değil. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Bugün ne kadar üzgün olsak da yarın sabah uyandığımızda Başakşehir'in yeniden bir takım olduğunu hem oyuncularım hem ben hissedeceğiz. Çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Yolumuza devam. Yeniden Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Hakemler hakkında çok konuşmak istemiyorum. Benim derdim oyunun kalitesi. Futbol her zaman da öyle olacak. Bu seviyede hakemlerle işimiz çok zor. Bu çok açık ve net ortada. Çünkü burada sadece biz bizim için değil, her her kulüp için geçerli bu. Bu bugün biz acısını çekiyoruz. Ama bu konu kesinlikle ele alınması gereken ve çözülmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ligimizde gerçekten iyi futbolcular, iyi takımlar, iyi kulüpler var. Ama hakem kalitesinin aynı seviyede olduğunu ben düşünmüyorum.
dört üçlük deplasman galibiyetinin ardından Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke ise galibiyetin değerli olduğunu belirterek Visca'nın sakatlığına değindi.
Oyun içerisinde on kişi rakibimize karşı oynarken İstemediğiniz durumlar nedir? Geriye düşmek. Bu geriye düşme biri penaltı, biri çok basit bir pas kaybından sonra topun yön değiştirmesine gelen ilk orta, diğeri korner. Dolayısıyla bu tip maçlarda hiç istemediğiniz anlar sizin için pozitif gözükürken e, olumsuz anlar yaşadık ama bunu geri döndürmesini e, gayet iyi bildik ve hiç bozulmadan bunu yapmaya çalıştık. Gayet iyiydi. E, özellikle maçın son anındaki e, o duygu ben de yaşadım ve paylaştım. Muçi'nin e, galibiyetteki rolü çok çok değerliydi. Öyle bir şeyde morali de çok ihtiyacı vardı. Onun da yeni de çocuğu olmuş oldu. Çocuğu oldu. Ona da hediye, hediyesi olmuş olsun. Dolayısıyla çok zor bir maç oynadık. Hep aynı şeyler, problemlerimiz aynı, yapmamız, geliştirmemiz gereken şeyler aynı. Dolayısıyla yani evet üç puan çok değerli bizim için ama e, kaptanımızın sakatlanması üzücüydü. Değerlendirmem bu kadar.
Galatasaray bu akşam Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında tarihi bir karşılaşmaya çıkacak. Rams Park'ta Belçika ekibi Union Saint-Gilloise'ı saat yirmi kırk beşte ağırlayacak.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Belçika'dan Union Saint-Gilloise ekibini ağırlayacak. Saat yirmi kırk beşte başlayacak mücadeleyi İspanya Futbol Federasyonu'ndan hakem Jose Maria Sanchez yönetecek. Devler Ligi'ne doğrudan otuz altı takımlı lig aşamasından başlayan Sarı Kırmızılı ekip ilk maçında deplasmanda Alman ekibi Frankfurt'a beş bir yenildi. Şampiyonlar Ligi'ne istediği gibi başlayamayan Galatasaray organizasyondaki ikinci maçta konuk ettiği İngiliz devi Liverpool'u bir sıfır, üçüncü maçta sahasında Norveç temsilcisi Bodo Glimt'e üç bir ve dördüncü maçta da Hollanda'dan Ajax'ı deplasmanda üç sıfır mağlup etti. Sarı Kırmızılı ekip dört maç sonunda elde ettiği dokuz puanla Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasına dokuzuncu sırada girdi. Union Saint-Gilloise ise bu sezon Devler Ligi'ne Hollanda temsilcisi P S V'yi deplasmanda üç bir mağlup ederek başladı. Sonraki iki karşılaşmasında İngiltere temsilcisi Newcastle United ve İtalya ekibi Inter'e iç sahada dört sıfır mağlup olan Belçika ekibi son maçta da İspanya'dan Atletico Madrid'e deplasmanda üç bir yenildi. Belçika ekibi üç puanla yirmi sekizinci sırada yer aldı. Sarı Kırmızılı ekipte maç öncesinde önemli eksikler bulunuyor. Sakatlıkları bulunan oyunculardan Victor Osimhen, Yunus Akgün, Kaan Ayhan, Berkan Kutlu ve Wilfried Singo'nun Union Saint-Gilloise karşısında forma giymesi beklenmiyor. Gençler Birliği maçında sakatlanarak on yedinci dakikada oyundan çıkan Mario Lemina'nın durumu da belirsiz. Eren Elmalı ve Metehan Baltacı ise bahis soruşturması kapsamında verilen hak mahrumiyetlerinden dolayı karşılaşmada forma giyemeyecek.
Ayrıca Union Saint-Gilloise tarihinde daha önce Türk takımlarıyla üç kez karşı karşıya geldi. Avrupa Ligi'nde bir kez, Konferans Ligi'nde ise iki kez Fenerbahçe ile karşılaşan Belçika ekibi Sarı lacivertli temsilcimize karşı iki mağlubiyet ve bir galibiyet elde etti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da mücadele öncesinde açıklamalarda bulundu. Buruk, hayallerimiz için kritik bir karşılaşma dedi.
Şampiyonlar Ligi tabii ki hedeflerimiz belli. Son üç maçta aldığımız üç galibiyet bu maçta bizim için çok önemli, çok değerli. Hayallerimize yürümek için sadece bizim değil, futbolcular olarak değil, teknik heyet olarak değil, Galatasaraylar ve bütün Türkiye'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki hayallerine yürümesi için bizim için çok kritik, çok önemli bir karşılaşma. Bundan önceki maçlarda yarattığımız atmosferi yine kendi stadımızda en maksimum derecede yaratıp e, saha içerisinde de e, kim oynarsa oynasın, kim başlarsa o başlasın. E, bütün bence fiziksel olarak da mental olarak da e, kalite olarak da zaten çok kaliteli oyunculara sahibiz. Biz bu isteği, arzuyu, tutkuyu sahaya da ortaya koyduğumuzda neler yapabileceğimizi bundan önce gösterdik. Bunun için tekrar bizim için büyük bir şans. Oyuncularıma her zamanki olduğu gibi çok güveniyorum. Ee, çok özel insanlar, özel futbolcular. Ee, çok zorlu da bir periyottan geçiyoruz ama e, gerçekten e, oynadığımız her maç, bunu son Gençler Birliği maçının ikinci yarısında da net bir şekilde gösterdik. Biz sahada istediğimizde her şeyi başarabilecek bir takımız. E, o yüzden iyi hazırlanıp, rakibimizi iyi analiz edip, kendi artılarımızı da doğru bir şekilde sahada kullanıp bu maçı kazanmak için en iyisini yapmaya çalışacağız. Rakibimize de çok büyük saygı duyuyorum. Kendi liglerinde şu anda liderler. Şampiyonlar Ligi ilk maç P S V'ye karşı deplasmanda kazanmışlardı. Sonraki üç maçı kaybettiler.
Euroleague'in son şampiyonu ve bu sezonda son dört maçından galibiyetle ayrılan Fenerbahçe Beko, on üçüncü hafta mücadelesinde saat yirmi kırk beşte İtalyan temsilcisi Virtus Bologna'yı ağırlayacak.
Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımı Euroleague'in on üçüncü hafta maçında Virtus Bologna'yı konuk ediyor. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak mücadele saat yirmi kırk beşte başlayacak. Karşılaşmayı İlya Belesovic, Thomas Bissuel ve Sasho Patek hakem üçlüsü yönetecek.
Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de çıktığı on iki karşılaşmada yedi galibiyet ve beş yenilgi alarak haftaya sekizinci sırada girdi. Sarı lacivertliler son dört maçında sırasıyla Asvel, Maccabi Tel Aviv, Hapoel Tel Aviv ve Partizan'ı mağlup etti. İtalyan ekibi Bologna ise on iki maçta altı galibiyet ve altı mağlubiyetle on ikinci sırada bulunuyor. Temsilcimiz de Scott Wilbekin sakatlığından dolayı mücadelede forma giyemeyecek. Ayrıca temsilcimiz Fenerbahçe Beko rakibiyle oynadığı son üç maçta da parkeden galibiyetle ayrılmıştı.
Avrupa Muay Thai Şampiyonası Yunanistan'da düzenlendi ve Türk sporcularımız toplam on yedi madalya kazandı.
Yunanistan'ın başkenti Atina'da yapılan ve otuz beş ülkeden toplamda beş yüz yirmi sekiz sporcunun yarıştığı organizasyon final müsabakalarının ardından sona erdi. Şampiyonanın elit büyükler kategorisinde yarışan Türk sporculardan elli bir kiloda Cihan Doğu, altmış kiloda Utku Mete Yağcı ve kadınlar altmış yedi kiloda Halime Eke altın madalya kazandı. seksen altı kiloda mücadele veren Şahan Samet Bodur, elli dört kiloda Ferizan Gocuk, kadınlar kırk beş kiloda Gamze Korkmaz, elli dört kiloda Nefise Delikurt, yetmiş beş kiloda Zeliha Nur Kamaçsa gümüş madalya elde etti. Organizasyonda doksan bir kiloda Özgür Özpolat, altmış üç buçuk kiloda Umut Başak Karabulut, seksen bir kiloda Doğukan Kocatürk, kadınlar elli bir kiloda Fatma Çeken, altmış üç buçuk kiloda Elif Keskin, yetmiş bir kiloda Hatice Öksüz ve yetmiş beş kiloda Selver Aktürk bronz madalyanın sahibi oldu. Türkiye takımlar sıralamasında zirvede yer alırken Finlandiya ikinci, Ukrayna ise üçüncü oldu. yirmi üç yaş altı kategorisinde dün kazanılan bir altın ve bir bronz madalyayla birlikte Türk sporcular organizasyonu toplamda on yedi madalyayla tamamladı.
Tüm sporcularımızı tebrik ederiz. Spordaki gelişmelerle sizlerle beraber olduk. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.